Çaydaki temel sorun çayın başlangıç sürecindeki çaydaki garantinin, yani devlet garantisinin ortadan kaldırılmış olması, çayda taban fiyat uygulamalarının olmaması ve her şeyden önce AKP'nin şu an gündeme getirmiş olduğu ve bizim de bir ruhsuz dediğimiz bir çay kanunu taslağıyla karşılaşmış olmamız lazım. Niye ruhsuz diyoruz? Çünkü bu çay kanununda devlet yok, devletin koruması yok. Bu çay kanununda üretici yok. Bu çay kanununda sadece özel sektör var. Yani çay üreticilerin tamamen sömürülmesinin sürdürülmesi amacıyla hazırlanan bir çay kanunu taslağı.
Çay kanunu yeni bir hikaye değil. Yıllardan beri çay kanunu konuşulur, tartışılır. Gerçekten çay üreticisi tek geçim kaynağı olan çayın düzenlenmesini, kurallara bağlanmasını istiyor. Sanki herkes çay kanunu istiyormuş gibi yıllardan beri konuşuruz. Bir türlü kanunlaşamaz, gelemez. Şimdi geçen yıl Cumhuriyet Halk Partisi'nin hazırlamış olduğu çay kanun teklifinden sonra bu yasama yılının bitimine yakın Adalet ve Kalkınma Partisi Rize ve Doğu Karadeniz Çay Bölgesi milletvekilleri bizim yaptığımız gibi bir çay kanunu teklifiyle geldiler ve yeniden tartışmaya başladık. 1984'e kadar bildiğiniz gibi çay tekeldir değerli arkadaşlar. Tekeldir derken işte tekel zaten devlet işliyor çayı. İzni devlet veriyor, fiyatı devlet tespit ediyor, alıyor almıyor, her neyse tekeldir. 1984'te aslında bir maddelik bir kanun çıkıyor. Diğer maddeleri de var ama 4-5 madde, onlar dolgu maddeler. İşte Bakanlar Kurulu yürüttüğü tarihte, yayınladığı tarihte yürürlüğe girer gibi. O bir madde de şudur. Diyor ki gerçek ve tüzel kişiler müstahsilden, yani çay üreten kişiden çay alıp işleyebilirler diyor. Başka da hiçbir şey demiyor. O gün bugün genel ticaret kuralları çerçevesinde güçlü olan, yani çayı alan, parası olan firmaların koymuş oldukları kurallar çerçevesinde çay bir bölüm kısmını devlet tarafından, Çaykur tarafından alıp işleniyor. Bir kısmını da özel sektör alıyor. Baştan çok büyük sıkıntılar yaşandı biliyorsunuz. Yani iki tane büyük firma geldi. Daha sonraki yıllarda küçük küçük firmalar geldiler. Bir kısmı iflas etti, gitti, geldi. Netice itibariyle insanların kendi koydukları, yani özel sektör dediğimiz çay alıp işleyenlerin kendi koydukları kurallarla bir çay üreticisi üretmiş olduğu çayın yarısını onlara veriyor. Parayı da onlardan alıyor, almaya çalışıyor filan. Neydi problem? Bizim yani bu çay kanunu çıkmadan evvel ne konuşuyorduk? Çay zamanı geldiğinde derdimiz neydi? Ya çayımızın tamamını keşke Çaykur alsa.
Almıyor Çaykur, alamıyor çünkü kapasitesi yetmiyor. O zaman özel sektör aynı fiyatla alsın çayı ve Çaykur'un verdiği zaman da parasını versin. Bizim başka bir da değil. Onları kastediyorum yani. Kastettiğim şey budur. Burada particiliği falan bir tarafa bırakacağız. Bu buradaki yaşayan insanın ekmeği demektir. Sadece buralılar değil değerli arkadaşlar. Ya Afganistan'dan kalkıp buralara gelen insanın da ekmeği buradan ya. Ekmek, ekmek. Ekmek ne demek? Çok önemli bir şey. Ekmeğimizle oynuyorlar, ekmeğimizi çalıyorlar. Ne yapacağız? Parti yok bu işte. Bir araya geleceğiz kardeşim. Bu şekilde kanun çıkaracaksanız size oy vermeyeceğiz diyecekler Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy verenler. Nereye gitti Ali Çınar? Burada oturuyordu. Vermeyecek, vermeyecek ya. Yeter Ali Çınar, neredesin artık? <laughs> Ya seni seviyor mu Fındıklı ya? Yapma etme. Vermeyeceksin bunlara oy. Bunlar senin ve senin vatandaşının dostu değil. Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren arkadaşlar. Milliyetçi bir parti böyle şeyler yapar mı arkadaşlar ya? Türk insanını ezecek bunlar ya. Böyle bir şey olur mu ya? Ne biçim milliyetçilik bu? Bir araya geleceğiz. Bunların karşısına dikileceğiz. Beraber heyetler kuracağız. Gideceğiz yani. İlçe başkanlıklarından başlayarak il başkanlıklarına gideceğiz. Her tarafa şey yapacağız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin hazırlamış olduğu bir teklif var. O teklif sıradan hazırlanmadı değerli arkadaşlar. Sanki devleti biz yönetiyormuşuz gibi herkesle yıllardan beri danıştık ve hazırladık. Sayın Genel Başkan'ın başkanlığında Rize'de toplandık. 2 gün bütün bileşenlerle Borçka'dan Giresun'a kadar hepsini topladık, herkesi dinledik. Bütün yani sadece çay üreticileri değil, fabrika sahiplerini de çağırdık. Hepsiyle oturduk, konuştuk. Üniversitelere yazılar yazdık. Üniversitedeki, ziraat fakültelerindeki insanlar dünya örnekleriyle bile beraber geldiler, bize anlattılar ve onunla beraber bir teklif hazırladık. Bu teklif Sayın Başkan sağ olsun kitap haline getirdi. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi ortaklarıyla beraber iktidara geldiği takdirde bunlar çıkarmış olsalar bile yırtıp atacak bu çay kanunu. Çıkıp olmaz. Eğer Cumhuriyet Halk Partisi de böyle bir kanun çıkarmaya kalkarsa ona da direneceğiz arkadaşlar. Yok öyle bir şey. Çünkü bu neoliberalizm, bu dünya şeyleri var ya, bu zenginler, bunların her yerde elleri falan var. Bakın nasıl geliyor beşli çetesi, şusu busu, Sayın Genel Başkanımıza aracılar sokuyorlar, geliyorlar, oradan giriyorlar, kapı kapatılıyor, pencereden giriyorlar, bir yerden boşluk bulmaya çalışıyorlar. Bu boşlukları kapatacağız. Her şeyden evvel kendi partimizi denetleyeceğiz değerli arkadaşlar. Hainleri, hırsızları Sokmayacağız burada. Bunlara iş çevirmelerine izin vermeyeceğiz bu partide. Öyle yağma yok. Yeter. Bu milletin artık bir tahammülü kalmadı değerli arkadaşlar. Yok bu milletin bir tahammülü. Zaman da yok arkadaşlar ya. Yani bu böyle gitmez. Eğer biz bu seçimde bu işi yapamazsak bunun sonu gelmez. Dolayısıyla evelallah bunu yapacağız, organize edeceğiz ve bu memleketi bu insanlara sahip çıkacağız. Teşekkür ederim.
Yasası ile ilgili hazırlanan yasayla ilgili konuşmalar oldu. Ben bunları tekrar etmeyeceğim. Şimdi çayla ilgili söylenmesi gereken, söylenebilecek iki şey var aslında. Birincisi arkadaşlar izah ettiler, söylediler. Çay üreticisinin sorunları ve ikincisi de bana göre çay üreticilerinin örgütlenme sorunudur aslında. Evet, çay üreticilerinin sorunlarını sadece çay üreticilerinin sorunları değil, vatandaşın, halkın sorunlarını dile getiren muhalefet partileri vardır. Bunları kısmen dile getirirler, merkezi hükümete yansıtırlar, yasalar çıkartırlar, mücadele ederler ve ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin hazırlamış olduğu yasa metnini, taslak metnini ben inceleyebildiğim kadarıyla itiraz edilebilecek pek bir yanı yoktur bana göre. Ama bu yasayı, böyle bir yasayı tabii ki bugünkü mevcut iktidarın onaylamasını, buna katılmasını beklemiyoruz zaten. Çıkarmaya çalıştığı yasaya baktığımız zaman bunun tamamen zıttı bir yasadan bahsediyoruz. Getirdiği şeyleri, yasayla ilgili getirmiş olduğu kısıtlamaları, üreticilerle ilgili gerçekten bir yıkım yasası olduğunu hepimiz biliyoruz. Neleri getirdiğiyle ilgili onlara çok detaylara girmeyeceğim ben. Evet, söylediğim gibi üreticilerin yapması gereken, demin bir arkadaşımız sormuştu. Ne yapacağız, ne yapılması gerekiyor? Tamam, sorunlarımız var da biz bu sorunların üzerinden nasıl geleceğiz? Evet, dediğim gibi partiler bu konuda üzerine düşen görevleri elbette ki yapacaklardır, yapıyorlardır. Kısmen bu konuda vatandaşın da sorunlarını onlara tercüman olmaya çalışıyorlardır. Ama bu işi sürekli kılacak olan şey üreticinin örgütlü olmasıdır arkadaşlar. Biz bu bölgede çay yasasını ilk dillendiren, çay yasası çıksın diye bunun mücadelesini veren insanlardan biriyiz. Bu konuda Çay Üreticiler Sendikası'nı kurduk ve bu bölgede çay yasası çıksın diye mücadele ettik. Ve bir dönem geldi 2007'de 2007 döneminde ve 2008'den sonraki Ali Bayramoğlu döneminde hazırlanan bir çay taslak yasası vardı.
Bu yasa tamamen üreticinin aleyhinde bir yasaydı. Biz bu yasayla ilgili çok ciddi bir tepki de koyduk ve yasayı geri çekmek zorunda kaldılar. O yasada çok açık bir şey söylüyordu. Sözleşmeli üreticilik yoktu ama şu vardı. Çok böyle kategorize ederek bunu söyleyeceğim. Türkiye'de üretilen çaylar, kuru çaylar dünya piyasasında, yani dünya borsasında değerlendirilecek ve dünya piyasasında verilen fiyat üzerinden yaş çaya fiyat verileceği söyleniyordu. Yani bizim çayımız, yaş çayımıza verilecek olan fiyat dünya piyasası ölçeğinde olacağı için, ki bu yasada, bu yasayı ben inceledim arkadaşlar. Bu yasanın içinde bu madde var, gizli, orada var bu madde. Yani bizim ürettiğimiz kuru çaylar dünya borsasında değerlendirilecek ve bunun üzerinden yaş çayımıza fiyat verilecek. Bu ne demektir biliyor musunuz? Bu şu demektir. Yani bugün 7 liraya çay satıyorsak, hepimiz üreticiyiz. Yarın 2,5 liraya 3 liraya çay satacağız. Yani yaş çayımızın değeri bu olacak. Ve bu noktada ne olacak? Yani üretici kendi çayını tarlada toplasa dahi kendi yövmiyesini çıkaramayacağı için lanet olsun kalsın diyecek ve çayı tarlada bırakacak. Bu noktaya gelecek. Biz bu noktaya gelmesini istemiyorsak, çayımızın gerçekten bu ülkeye sağladığı katma değeri ve bu bölgeye sağladığı değeri ve kıymetini biz biliyorsak, ki bunu bizden başkası bilemez. Biz herkesten çok biz bilmeliyiz diye düşünüyorum. Bu anlamda örgütlenmeliyiz. Bu anlamda biz bu son dönemde başlatmış olduğumuz, arkadaşın da bahsettiği gibi ki CHP'li arkadaşlarımız da bu işin içerisinde. Bölgede çay meclisleri üzerinden örgütlenme yapıyoruz. Yani çay üreticileri meclisler üzerinden örgütlenip bunu kurumsal bir örgütlenmeye dönüştürmeyi düşünüyoruz. Kemalpaşa'dan ta çay nerede üretiliyorsa Tirebolu'ya kadar, Giresun Ordu'ya kadar ki üreticilerle irtibatlanıp üreticinin birebir örgütü olmak istiyoruz. Şimdi ben burada Fındıklı Ziraat Odası'ndaki başkanımızın konuşmasını ve Ziraat Odası yönetimini tenzih ederek konuşuyorum. Bir şey söylemek istiyorum. Bugün ziraat odaları nedir? Aslında üreticinin birebir örgütlenmesi olduğu olarak bilinir. Ve bütün çay üreticileri oraya üyedir ve aidat öder. Şimdi ben size soruyorum ve hepimiz biliyoruz zaten. Ziraat odaları bugüne kadar hangi üreticinin, hangi bölgede üreticinin sorunlarına derman olmuştur?
Yani şimdi biz aidat ödemediğimizde Ziraat Odası icraya vererek aidatlarımızı bizden tahsil edebilir. İsterseniz aidatınızı ödemeyin. Ama o aidatı sizden tahsil edebilir. Şimdi biz bu anlamda ziraat odalarına sahip çıkalım. Ama üreticilerin birebir örgütlenmesine, ona sahip çıkan, örgütlenmesine sahip çıkan, sorunlarına sahip çıkan insanları yönetici olarak seçelim. Lütfen. Yani genellikle ziraat odaları yöneticileri siyaseten seçilir. Birçok yerde ben biliyorum ki ziraat odası yöneticileri iktidar partisinin yandaşlarıdırlar. Bu anlamda o insanlardan üretici lehine bir karar, bir mücadele insanı, bir mücadele ortaya koymalarını bekleyemeyiz. Bu anlamda biz bu örgütlere müdahale edemiyorsak kendi örgütlerimizi yaratmalıyız diye düşünüyorum. Bunun için bunun tek bir neden şeyi vardır arkadaşlar. Evet, muhalefet partileriyle bizim sorunlarımıza derman olacaklardır. İnanıyorum ve bu konuda samimi olduklarına da bu konuda kaniyim. Ama kalıcı olması gereken şudur arkadaşlar. Biz kendi örgütlerimizi yaratamadığımız sürece bugün A partisi gelir, yarın B partisi gelir. Bugün A partisiyle mücadele ederiz, yarın B partisiyle mücadele ederiz. Kendi örgütlerimizi kurmalıyız. O yüzden ben diyorum ki bu çay üreticileri meclislerine sahip çıkalım. Hep beraber bunun üzerinden örgütlenelim ve sorunlarımızı dillendirelim. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar.
Sorusunun yanıtı aslında çok basit. Herkes bulunduğu yerden, bulunduğu noktadan mücadeleyi örgütleyecek, anlatacak. Ama şunu bilin, yani biz bu konuyu biliyoruz. Vatandaş bu konuyu biliyor diye bakmayın. Daha vatandaş bu konuyu tam olarak bilmiyor, algılamıyor. Daha konuyu öğrenebilmiş değil. Şu an yapılacak olan şey bunu vatandaşlara anlatmak. Bunu Hopa'daki arkadaşlarımız anlatacak, pazardaki anlatacak, bizler de anlatacağız. Ondan sonra mücadeleyi örgütlemek, insanları sokak yani alanlara çekmemiz daha kolay olur. Çünkü bilgi üstüne yapacağız. Eğer bunları yapmadan işte biz onu yapalım bunu yapalım derse bu yine hüsranla dönüşür. Şu an rahat bir dönemdeyiz. Bu rahat dönem içerisinde yani zamanımız var. Elimizden geldiği kadar tüm arkadaşlarımız vatandaşlara gidip bunu anlatsınlar. Günü geldiği zaman zaten farklı bir sürü etkinlikler planlıyoruz. Yani 1 Ekim'e yaklaşmak üzere olduğu zaman çok daha farklı etkinliklerle insanların karşısına çıkacağız.
Ben uzatmayacağım. Aslında 10 günlük maratonu çayla başladık. Yani açılış geleneklerimizle. Yarın Piskala'dayız. Öbürsü gün Zuhu'da, bir sonraki gün Sümle'de, daha sonraki gün Abu'da, yaylada olacağız. Gelenekleri yaşatacağız. Biz, evet gelemiyor üreticimiz, çay topluyor. Biz köylerimize gideceğiz dedik.
Deremizi nasıl savunduğumuzu ve bundan sonra nasıl denizimizi nasıl savunduğumuzu, hani kafes balıkçılığına karşı, HES'lere karşı doğamızı nasıl koruduğumuzu hasbihal edeceğiz Aralı'da. Ekonomiyi Mustafa abiyle, Mustafa Sönmez'den Zuhu'da konuşacağız, ekonomik krizi. En genç belediye başkanımız da Ulaş Tepe ile Sümle'de olacağız. Daha sonra müzik gruplarımızda Vartivorya ile şenliği yapacağız. Hepsine buradan araçlar kalkacak. Akşam 6'da başlayacak programımız. Akşam tekrar dönüşü de arabalarla sağlayacağız. Dolayısıyla bütün halkımız bu etkinliklere katılsın. Festival sadece ve sadece müzik dinletisi değil, aslında bütün bu geleneklerimizi de yaşatmak, köylüye ulaşmak, köylüyle de birlikte olmak, hani yoksul halkımızla da birlikte olmak, üreticisiyle. Hani ne yapmalı dendi, ben çaya da bağlayıp bitiriyorum. Ne yapmalı, yapmak gerektiğini hepimizin zihninde var, ortaya koyacağız. Ortak akılla nasıl yapacağımıza da karar vereceğiz. Ne yapmamız gerektiğini bilmek yetmiyor. Nasıl yapmamız gerektiğini de ortak bir şekilde karar verip örgütlenmeyi de o şekilde köyde, köylünün, üreticinin yanında olarak, dokunarak, örgütlenerek aydınlık yarınları mutlaka ve mutlaka inşa edeceğiz diyorum. Bugünden beri koşturan, ben başta da söyleyeyim, daha öncesinde de bu hazırlıklar için koşturan gerek belediye emekçileri, gerek gönüllü, sevgili gönüllü dostlarımız biliyorsunuz, gerek bugün Esnaf Odası Başkanı'na özel teşekkür edeceğim, Ziraat Odası Başkanı'na özel teşekkür edeceğim. Bu arkadaşlarımız hani örgütleriyle birlikte meci kültürüyle bu festivalin hayat bulmasını için çaba sarf ediyorlar, sarf ettiler. Bütün emeğe geçen arkadaşlara bir kez daha sizin huzurunuzda teşekkür ediyorum.